Merhaba, bugünkü videoda papistop krem hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını bulacaksınız. Öncelikli olarak bu krem nedir, ne işe yarar, ne için kullanılır, güncel satış fiyatı nedir ve kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarını hem bu videonun içerisinde hem de videonun alt tarafındaki açıklamalar ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Papistop krem nedir? Ben ve cilt lekelerini güvenle çözmenize yarayan, cilt bakımında oldukça etkili ve pek çok farklı ülkede de satışı bulunan kremlerden bir tanesi. Artık ülkemizde de satılmaya başlanmış. Bu yüzden ben de sizin gibi çok merak ettim ve internetteki hem kullananların yorumlarını hem de ürün hakkındaki detaylıca bilgileri kendim için edinirken sizinle de paylaşmak istedim. Papistop krem cilt bağışıklığının doğal yollardan uyarlanmasını sağlarken siğilleri, ben lekesini, güneş lekesini, koyu renkli cilt lekeleri, çillerin bulunduğu bölgedeki lekeleri, sivilce izlerini, yara izlerini ve siyah noktalara etkili bir çözüm olarak belirtilmiş. Özellikle ben lekesi, sivilce izi, çil izi, güneş ve güneş lekesi izi ve ciltlerde bulunan renk eşitsizliklerinin tedavisinde sıklıkla tercih edilen kremlerden bir tanesi. Çoğunlukla kararmış olan bölgelerde, yani renk tonu eşitsizliği bulunan bölgelerde hızlı bir şekilde etki ettiği biliniyormuş ve bunun yanı sıra da pek çok güneş lekesi ve sivilce lekesine karşı da dünyanın pek çok farklı ülkesinde sıklıkla tercih edilen ve çok ama çok sevilerek kullanılan kremlerden bir tanesiymiş. Ben de bu özellikleri duyduğumda çok merak ettim açıkçası. Ürünü araştırmak istedim. Papilomlar, sihirler ve cilt lekelerini geçirmenizi sağlıyormuş. Papilomların büyümesini durdurmaya ve bağışıklık savunmasını güçlendirmeye yardımcıymış. Papilomlar cilt lekelerini doğal yollar ile çözümünü sağlarken cilt yüzeyinde oluşabilecek herhangi bir leke veya leke oluşumunu, sivilce ve sivilce izi oluşumunu yok etmeye yardımcı oluyormuş. Nasıl kullanacağı konusu hakkında da orijinal web sitesinde bilgiler verilmiş. Parmaklarınızda az miktarda alacağınız papistop kremi lekeli bölgeye veya ihtiyaç duyduğunuz bölgeye hafifçe masaj yaparak uygulayabiliyor musunuz? Yoğun ve büyük lekelerde ise en az 15 gün boyunca düzenli kullanım gerekiyormuş. 15 gün kullanımın sonunda mutlaka gözle görülür bir fark ortaya çıkıyormuş. İçerisinde bulunan bileşenler içinde şunlar yazılmış: çay ağacı yaprağı, ardıç ağacı yağı, pek çok farklı sarmaşık türü, huş özü, kalaminta gibi doğal bileşenler içerisinde bulunuyormuş. Pek çok insan da neden bunu tercih ediyor? Başlığının altında şunlar belirtilmiş. Doğal bileşenlerden dolayı, güvenli ve etkili bir krem olmasından dolayı, kalıcı sonuçlar vaat etmesi ve bağışıklığı, cilt yüzeyinin bağışıklığını doğal bir şekilde artırdığı için kullanıcıların pek çoğu çok mutluymuş. Ben güncel satış fiyatını çok merak ettim bu ürünün. Çünkü pek çok farklı şekillerde kullanılabiliyormuş. 2 paket alabiliyorsunuz minimum. 169 Türk Lirası artı 20 TL kargo ücreti ile sahip olabiliyormuşsunuz. Ve paket arttıkça ürünün fiyatında da bir indirim yapılmış oluyor. Bu yüzden de çoklu alımlarda daha uygun fiyata geldiğini belirtmem gerekiyor. Bunun dışında kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarından da bahsetmek istiyorum sizlere. Bir kullanıcı, sırtımda büyük bir ben vardı ve bu ürün gerçekten işe yaradı. İlk başta şüpheliydim ama bir şans verdim ve sonuçlarından gerçekten memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı, harika işe yaradı. Cilt lekeleri için ve göz kapağımdaki milia kolayca çıkarıldı. Sonrasında hiçbir iz ya da leke kalmadı. Çok ama çok memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı, başka hiçbir şeyin üzerinde çalışmadığı kalıcı bir cilt lekem vardı. Talimatları takip etmesi kolay, istenen sonuçları da hızlı bir şekilde aldım. Çok memnunum, tavsiye ediyorum demiş. Bir başka kullanıcı, hassas bir bölgede sinir bozucu bir cilt lekem vardı. Konumu nedeniyle bir doktorun ofisinde onu çıkartmak için mücadele ettik. Bu ürün 4 gün içerisinde kesinlikle lekelerimi hafifletti, görünürlüğünü azalttı. Bu yüzden çok memnunum diye belirtmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kremi kullandıysanız eğer kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Ya da bu kremi alıp almayacağınız konusunda, kremin işe yarayıp yaramayacağı konusunda sizin düşünceleriniz neler? Bunları da lütfen paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.